Ankara'da kadın diplomat, siyasetçi ve büyükelçi eşleri bir makyaj atölyesinde bir araya geldi. Gündemlerinde protokol makyajı teknikleri vardı.
Yüz şekline göre makyaj uygulama teknikleri konuşuldu. Cilt tipine göre ürünler tavsiye edildi. Ankara'da protokol makyajı eğitim atölyesi düzenlendi.
Kadın siyasetçiler, diplomatlar ve büyükelçi eşleri bir araya geldiler ancak bu sefer gündemlerinde politika değil çok farklı bir konu vardı. Protokol makyaj tekniklerinin incelikleri.
Atölyeye katılanlar arasında Filipinler ve İrlanda Büyükelçileri, büyükelçiliklerde görevli müsteşarlar ve Amerika'nın güven mektubunu sunması beklenen Ankara Büyükelçisi'nin eşi de vardı.
Siyasetçi kadınlarımız ve siyasetçi eşleri gün içerisinde farklı mekanlarda bulunmaları gerektiği için kıyafet değişikliği yapabilirler ama makyaj değişikliği zaman alacağı için sıkıntı oluşabiliyor.
Atölyede her etkinliğe uygun bir makyaj şekli gösterildi.
Güveni de arttırır.
Renk tipolojisine göre makyaj yapmayı öğrendik. Normalde gideceğimiz yere veya giydiğimiz kıyafete göre makyajı değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bu workshop sayesinde tek bir makyajla günü kurtarabileceğiz.
Since our eyes are very close to each other,
Öyle anlar oluyor ki bazen işte bir iş hayatındayken çok acil bir organizasyona katılmak durumunda kalabiliyoruz. Bu anda işte kullanılan renkler çok önemli.
Etkinlik doğru makyaj inceliklerinin anlatıldığı sunumun ardından bu tekniklerin uygulamalı olarak gösterilmesiyle son buldu.